Evet, hep söylüyorum. Sadece gramer yeterli değil. Sadece kelime öğrenmek yeterli değil. Mutlaka öğrendiklerinizi kullanmanız lazım. Öğrendiğiniz grameri, kelimeleri uygulamanız lazım yani. Bu okuma olabilir, dinleme, izleme olabilir, konuşma olabilir. Ee, tabii seviyeniz düşükken nasıl yapacaksınız bunu? Mesela bu siteden Breaking News English seviyeli okuma yapıyoruz beraber. Bu on ikinci video falan oldu yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım videoya başlayalım. Videoda şunu yapacağız. Önce ben bir okuyacağım videoyu, haberi. Telaffuz olacak, dinleme çalışması olacak sizin için. Ondan sonra beraber yorumlayacağız. Sonra da bir tane ödev vereceğim. Okuma kısmında sizden istediğim şu. Eğer müsaitseniz, vaktiniz varsa veya bulunduğunuz ortam müsaitse bir videoyu durdurun. Önce kendiniz bir dışınızdan bir okuyun haberi. Hangi kelimelerde zorlanıyorsunuz dikkat edin. Sonra ben okurken o, kelime, o kelimeleri nasıl okuyorum özellikle dikkat edin. Tamam. Vaktiniz yoksa direkt <laughs> izleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Başlayalım. <clears throat> Eco-anxiety. More children have eco-anxiety. They are worrying about climate change and the future of Earth. Teachers, teachers want more eco lessons in schools. They say schools need eco lessons for all age groups. An ecology group said only four percent of school children knew a lot about the environment. The Earth Rangers campaign, the Earth Rangers campaign group said eco-anxiety affects children in many ways. They feel fear. The group wants to help children with their negative feelings. It wants school activities so children can teach their parents about protecting nature. It said children are on the front lines of climate change. Burada zorlanacağınız kelimeler vardı. <laughs> O kelimeleri nasıl okuduğuma dikkat edin. Mesela şu environment, çevre demek, environment biraz zor okuması. Um, anxiety, şurada anxiety gibi böyle birkaç kelime vardı. Onlara dikkat edin. Tamam. Şimdi yorumlamaya geçeceğiz. Yorumlama da sizden isteğim aynı. Eğer vaktiniz varsa önce haberi bir kendiniz okuyun, yorumlayın. Sonra gelip videoyu izleyin. Daha faydalı olur sizin için. Vaktiniz yoksa ama veya <laughs> üşeniyorsanız artık direkt izleyebilirsiniz. Haberin linki video açıklamasının en sonunda da var. Yorumlamaya başlayalım hemen. <clears throat> Eco-anxiety. Şimdi eco e, çevre demek. Öyle söyleyeyim size. Çevre. Anxiety de endişe demek. Eco-anxiety de çevre endişesi gibi bir şey demiş oluyorsunuz yani. More children have eco-anxiety. More children. Ne demek more children? Daha fazla çocuk. Değil mi? More daha fazla demek. Children da çocuklar demek aslında. Daha fazla çocuk. Have daha fazla çocuğun varmış. Neyi varmış? Have sahip olmaktı. Daha fazla çocuğun vardı. Neyi var? Have eco-anxiety. Çevre endişeleri var. Şu an diyor daha fazla çocuğun. Yani bu güzel bir şey aslında ki demek ki ne? Farkındalık artıyor. They are worrying about climate change and future of Earth. Ne diyor? They are worrying. They dediği kim öncelikle? They dediği çocuklar, değil mi? Çocuklar are worrying. Çocuklar worry ne demek biliyor musunuz worry? Endişelenmek demek. Bu da endişe. Onlar diyor, çocuklar diyor endişeleniyorlar diyor. Değil mi? Are worrying. Yani şimdiki zaman oluyor eki. Endişeleniyorlar diyor. Ne hakkında? About climate change. About hakkında demek. About climate change'de climate iklim, change değişmek veya değişim anlamları var. Yani e, iklim değişimi hakkında endişeleniyorlarmış ve ve bir şey, bir şey hakkında daha endişeleniyorlar. And the future of Earth. Future ne demek biliyor musunuz? Future. Gelecek demek. The future of Earth yani dünyanın geleceği hakkında endişeleniyorlarmış. Şurada of'nun nin demek. The future gelecek. Neyin geleceği? Dünyanın geleceği. Teachers want more eco lessons in schools. Öğretmenler want istiyor. Ne istiyor? Want more eco lessons. Daha fazla çevre dersleri, eco çevre demiştik. Çevre dersleri, lesson'da ders. Daha fazla çevre dersleri istiyormuş öğretmenler. Nerede peki? In schools, okullarda. They say, onlar diyorlar ki, onlar diyorlar ki, say söylemek demek. Onlar diyorlar ki ne diyorlarmış? They say schools need, okullar need. Need ihtiyacı olmak. Yani diyorlarmış ki okulların ihtiyacı var. Niye ihtiyacı var? Schools need eco lessons. Okulların çevre derslerine ihtiyacı var. For kim için? For içindi. İçin kim için? For all age groups. Tüm yaş grupları için çevre derslerine ihtiyaçları var diyorlar okulların. Kim diyor bunu? Öğretmenler diyor. Değil mi? An ecology group said only four percent of school children knew a lot about the environment. Bir, an ne demekti? Bir demekti değil mi? E veya an ikisi de bir demek. An ecology group bir ekoloji grubu, yani ekoloji çevre demek. Bir çevre grubu said, zaten şu eco da ekolojinin kısaltması. Bir çevre grubu said dedi ki, said say'in geçmiş zaman hali değil mi? Ee, yani bir çevre grubu dedi ki Ne demişler? Said only four percent of school children. Only, bu kelimeye dikkat edin. Çok sık karşılaşacağınız bir kelime. Sadece demek. Demişler ki sadece yüzde dördü, percent yüzde demek. Yüzde dördü. Neyin yüzde dördü? four percent of school children. Okul çocuklarının yüzde dördü sadece knew. Biliyormuş. Know bilmek. Knew geçmiş zaman hali bunun. Biliyormuş. Ne biliyormuş? Knew a lot. Çok şey biliyormuş. Ne hakkında? About. About hakkında demekti. About the environment. Çevre hakkında. Yani okul çocuklarının sadece yüzde dördü çevre hakkında çok şey biliyormuş. Hani bunu da bir çevre grubu söylüyor. The Earth Rangers <clears throat> Şimdi ikinci paragrafa geçeceğiz. Yani hani baya baya önemli. Ee, bu konuda mesela hepimizin dikkatli olmamız lazım. Üstümüze düşeni yapmamız lazım. Çevre için. The Earth Rangers Campaign Group said <clears throat> The Earth Rangers Campaign Group said eco-anxiety affects children in many ways. Şu The Earth Rangers Campaign Group. Yani Earth dünya demek. Rangers, Ranger koruyucu demek. Korucu anlamı var. Ee, yani dünya koruyucuları, campaign kampanya, kampanya grubu demiş ki said, say'in ikinci şeyiydi. Geçmiş zaman haliydi. Ee, bu, bu grup demiş ki said ne demişler? Said eco-anxiety, çevre endişesi, affects, affect etkilemek demek. Etkiliyormuş. Neyi etkiliyormuş? Çocukları etkiliyormuş. Nasıl etkiliyormuş? In many ways. Pardon. Uh, many çok, birçok gibi anlamları var. Way de yol demek. Yani birçok yolda, birçok e, şekilde etkiliyormuş çocukları, çevre endişeleri. They feel fear. Onlar, onlar değil çocuklar, değil mi? They feel, onlar hissediyorlar. Onlar ne hissediyorlarmış? They feel fear. Onlar korku hissediyorlarmış. The group wants to help children with their negative feelings. Grup istiyor diyor. Want istemekti. İstiyor. Ne istiyormuş grup? Hani bu grup dediği de şu çevreci grup. İstiyor. Ne istiyor? Wants to help. Yardım etmek istiyor. Kime yardım etmek istiyor peki? Wants to help children. Çocuklara yardım etmek istiyor. With, ha, with de ile demek. Yani neyle yardım etmek istiyor? With their negative feelings. Negatif, uh, negative feeling de his demek. Çocukların negatif hisleriyle ilgili çocuklara yardım etmek istiyormuş bu grup. Hani çocuklar bu çevreden dolayı endişe duyuyorlar, korku duyuyorlar ya. <laughs> Dünya patlayacak mı, yok olacak mıyız falan filan diye ondan. It wants school activities so children can teach their parents about protecting nature.
O diyor, wants, istiyor diyor. Şu it dediği hani bu gruptan bahsediyor. Gruba it demiş burada artık. İstiyor. Ne istiyor? School activities. Okul aktiviteleri istiyormuş bu grup. Nasıl aktiviteler? So, böylece, so, bu yüzden, o yüzden, yani, böylece bu tip şekillerde yorumlayabilirsiniz. Okul aktiviteleri istiyormuş. Böylece de ne olacak bu okul aktiviteleri sayesinde? Children, çocuklar, can teach, öğretebilecekler. Teach öğretmek. Kime? Can teach their parents. Ebeveynlerine öğretebilecekler. Parent ebeveyn demek. About protect, protecting nature. About hakkında demek. About protecting nature'da protect korumak, nature doğa. Yani çocuklar e, ebeveynlerine doğayı koruma hakkında bir şeyler öğretebilecekler diyor. Yani <laughs> işte ebeveynle çocuk, anayla veya babayla çocuk beraber aktivite. It said, it said, e, dedik, dediler, dedi ki diyor. Bu it dediği hala gruptan bahsediyor. Şu gruptan bahsediyor belli ki. Ne demişler? It said children are on the front lines of climate change. Çocuklar are, çocukların özelliğini söyleyecek şimdi. Çocuklar are on the front lines. Front ön demek, line da sıra demek. Yani çocuklar diyor ön sıralardalar diyor, ön saflardalar diyor. Neyin ön safındalar? Of'un demekti. Neyin ön safındalar? Of climate change. İklim değişiminin ön saflarındalar diyor. Hani bunu etkileyecek veya buna etkilenecek hem de aynı zamanda e, olanlar çocuklar baktığımız zaman ilerler. O yüzden doğru yetiştirmek lazım. Şimdi e, ödev ödevinizi vereceğim. Yani çok önemli konu. Çok önemli konu. Çok dikkat etmemiz lazım. Ödeviniz bu. Aa, kelimeleri doldurmanız lazım. Doldurun. Şuna tıklayıp kontrol edin cevaplarınızı. Sonra ikinci paragrafı yapın. Aklınıza gelmeyen yerde, bir türlü yapamadığınız yerde şu şuradan habere dönüp yardım alabilirsiniz. Bu ödevi video açıklamasına koyuyorum. Oradan yapın mutlaka. Tamam. Ödevi yapmayı unutmayın. Um, onun dışında en son ne söyleyeceğim? Bir şey söylemeyeceğim. Bir şey söylemeyeceğim. Ee, şunu söyleyeceğim. Açıklamaya güzel birkaç tane hediye koydum. Yardımcı olacaksa faydalı olacak. Güzel bir özel bir Facebook grubu var. Um, özel hazırladığım bir çalışma rehberi var. Birkaç farklı sürpriz hediye var. Onları alabilirsiniz açıklamadan. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki şuradan hemen bir sonraki haberden devam ediyoruz. Tabii önce ödevinizi yapın. <laughs> Veya onu da izleyin. Sonra iki ödev birden yapın. Siz bilirsiniz. Hadi bakalım.